beni bilirsin Memati. Ben bir adamı sabah görürsem önemsemem. Akşam görürsem tesadüf der geçerim. Ama gece de görürsem hiç düşünmem öldürürüm. Neyse bırakalım şu asıp kesme masallarını. Biraz gerçekçi konuşalım Memati. Ne düşündün biliyor musun Memati? Bu ülkenin abisini. Tam 15 yıl öncesine geri döndüm. 3 Kasım 2002 genel seçimlerini hatırla Memati. 22. dönem Samsun milletvekili olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne girerek o dönemlerde mecliste önemli adımlarda bulunup ülkemize yeni bir soluk getiren ismi hatırlar mısın Memati? Ayıp ediyorsun usta. 2007 seçimlerini hatırlar mısın Memati? İkinci bir kez Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne girerek Anayasa Komisyonu üyeliği, Türkiye-Brezilya Parlamentolar Arası Dostluk Grubu Başkanlığı görevlerini yürüten kimdi Memati? 12 Haziran 2011 seçimlerinde 24. dönem Samsun milletvekili olarak 3. kez parlamentoya giren ve 6 Temmuz 2011'de 61. Cumhuriyet Hükümeti'nde Gençlik ve Spor Bakanı olarak görev yapan kimdi Memati? Aynen dediğin gibi Memati. Suat Kılıç'tı. Gezi dönemlerinde bir konuşmasını anımsadım Memati. Şunlara ayara nasıl vermişti ama? Aynen şöyle demişti. Sevgili Antalyalılar, biz burada konuşurken, bu coşkuyu yaşarken, muhtemelen sıcağın altında kalmamak için buraya gelemeyen ama, pencere ve balkonlarından, tencere ve tavalarıyla, coşkumuza ortak olan çok değerli kardeşlerimize, hemşehrilerimize de, Burak'tan yüreğe Gürek'le teşekkür ediyorum. Kendi evini ben de buradan alkışlıyorum. Pencere ve gösterilerini bizler hiçbir zaman unutmayacağız. İnşallah açılış merasiminde de pencere ve balkonlarında olurlar. Pencere ve tavalarıyla da coşkumuza katılırlar. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Sizleri sevgiyle saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun, var emanet olun. Bu ülkenin Suat Kılıcı. Suat Kılıçlara. Gerçek Suat abisine ihtiyacı var Memati. Bu arada bizim diziye konuk oyuncu olarak hiç gelmemişti hatırladın mı? 80'ler dizisinde oynadığını da unutmadım. Ne bozulmuştum ya kendisine memati? Bir gelseydi, bir çıksaydı, bana Polat Alemdar, hadi oğlum deseydi, iyi oyuncusun deseydi, ne olurdu, ne olurdu ha memati?